Merhaba gençler, Zemin Mekaniği iki derslerine devam ediyoruz. Geçen dersimizde konsolidasyon konusuna bir giriş yapmıştık. Gelin şimdi bu konuyla alakalı bilgilerimizi daha da detaylandıralım. Konsolidasyonda bazı gerek şartların olması gerektiğini konuşmuştuk. Bunlardan ne, bunlar nelerdi? İlki suya doygun, evet, yeraltı su seviyesinin altındaki zeminlerde görülen bir olaydı konsolidasyon. İnce daneli zeminlerde ve iri daneli zeminlerin her ikisinde de konsolidasyon olayı görülmektedir. Ancak bize sıkıntı çıkartan zamana bağlı konsolidasyon olayının görüldüğü ince daneli zeminlerde bize problem çıkarttığı için daha çok konsolidasyon olayı ince daneli zeminlerin bir problemiymiş gibi, bir sıkıntısıymış gibi anlatılmakta veya ilişkilendirilmektedir. Aslında iri daneli zeminlerde de konsolidasyon ve oturması gerçekleşir ama çok hızlı gerçekleştiği için biz yapıyı yaptığımız zaman bu problemle bu yapıdan sonra ve yapı inşaatı bitiminden sonra bu problem devam etmeyeceği için genellikle ince daneli zeminlere odaklanıyoruz. Sebebi nedir çocuklar? Aslında uzun zamana yayılan. Niye? Düşük geçirimlilikten dolayı. Ne demiştik? Konsolidasyonda suyun ortamı terk etmesi gerekiyordu. Bu terk etme ortamın geçirimlilik şartlarına bağlı olduğu için ince daneli zeminlerde düşük geçirimlilikten dolayı bu uzun zamana yayılacaktır. İşte problem çıkartacak şey de budur. Suyun ortamı terk etmesiyle birlikte geriye kalan durumda zemin ortamında bir oturma görülür. Konsolidasyon olayı başladığı zaman bizim karşılaşacağımız problem, yapıda hissedeceğimiz problem aslında buradaki suyun ortamı terk edip geriye kalan hacminde bir oturma olarak karşımıza çıkmasıdır. Peki buna sebep nedir? Yani konsolidasyonu başlatan olay nedir? Efektif gerilmedeki değişim. Burada bir artış da olabilir, bir düşüş de olabilir. İlerleyen derslerimizde bunlarla alakalı yine bazı cümlelerimiz olacak. Peki konsolidasyon süreci nasıl işliyor? Genel olarak söylemek gerekirse bir, yükleme gerekiyor. Yani efektif gerilmede bir değişim olması gerekiyor. Bu efektif gerilmedeki değişim veya yükleme önce çocuklar boşluk suyu, yani boşluk suyu basıncında bir artışla karşılanır. Su bu gerilmeyi karşılar, yani dış yüklemeyi karşılar, fakat bu yükleme altında kalmayı da sevmez. Eğer ortam drenaja uygunsa Peyderpey yavaş yavaş ortamdan su çıkışı olur ve dış yüklemeyi karşılayan bu artık, yani ilave boşluk suyu basıncı. Buradaki artık kelimesi veya ilave dediğimiz kelime şuradan geliyor. Normalde ortamda bir boşluk suyu basıncı var. Ama siz bu dengeyi bir dış yüklemeyle, bir mühendislik dolgusu veya bir yapıyla bozduğunuz zaman çocuklar, burada boşluk suyuna ek yeni bir boşluk suyu basıncı oluşur ki bu dış yüklemenin etkisini karşılasın. İlk andaki durumu söylüyorum. İşte bu artık veya ilave boşluk suyu basıncı yavaş yavaş suyun ortamı terk etmesiyle birlikte dış yüklemeden dolayı oluşacak olan bu gerilmedeki değişimi yavaş yavaş danelere aktarma işlemi başlar. Peki bu aktarma işlemi ince daneli zeminlerde problemdir. Çünkü niye? Burada drenaj düşük olduğu için buradaki aktarım birkaç hafta, birkaç ay, birkaç yıla dahi uzayacak bir uzun zamana yayılacak şekilde gerçekleştir. Ama nihayetinde bu artık veya ilave boşluk suyu basıncı mutlaka daneye aktarılır. Yani bizim dış yüklemenin etkisi sonunda sonsuz bir an düşündüğümüz zaman, ilk yükleme anından uzun bir zaman geçtiğini düşündüğümüz zaman mutlaka yük danelere aktarılacaktır. Ortamdan suyun gitmesi bize karşımıza, yapı, yapımızda özellikle ne olarak karşımıza çıkacak bu? Oturma olarak karşımıza çıkacak. Konsolidasyon çocuklar oturma değil ama konsolidasyonun bir sonucudur. Suyun ortamı terk etmesi ve geriye kalan oradaki o hacim değişimi bizim yapımızda bir oturma olarak hissedilecek demektir. Böylece süreci de özetlemiş oldum. Peki burada konsolidasyonu başlatacak olan şeyin ne olduğunu söylemiştik. Basınçta veya dış yükleme veya bir e, efektif gerilmedeki bir değişime bağlamıştık. Bu illaki çocuklar artacak şekilde düşünmeyelim. Bazen düşüşlerde, yani efektif gerilmedeki azalmalar da bize konsolidasyon ve nihayetinde bir konsolidasyon oturması. Ama oturma dediğimiz şey düşey aşağı yönlü değil. Bu sefer bir kabarma gibi düşünebilirsiniz. Ama nihayetinde bir hareket, bir oturma. Aşağıda olsa yukarıda olsa görüyoruz. Sebep nedir çocuklar? Ya da konsolidasyonu düşündüğümüz zaman sebep nedir? Efektif gerilmedeki veya basınçta veya gerilmede bir değişim. Delta sigma üstü dediğimiz bir değişimden bahsediyoruz. Peki bunun buna sebep ne olduğunu söylemiştik. Ya üzerine bir yapı, mühendislik yapısı yapmışızdır veya bir mühendislik dolgusu yapmışızdır. Bu tarz işlemler efektif gerilmede, yani dış yüklemede artış yönünde bir, bir artış yönünde bir gerilme artışı olacak.
Yer altı su seviyesindeki alçalmalar ve yükselmeler de efektif gerilmede bir değişime sebep olurlar. Ama bunu şöyle diyemiyoruz çocuklar. Yer altı su seviyesinin alçalması farklı bir e, efektif gerilmede farklı bir davranış gösterir. Yeraltı su seviyesinin yükselmesi de farklı bir davranış gösterir. Eğer sizin yeraltı su seviyeniz düşüyorsa, yani mevsimsel olarak yeraltı su seviyesinin değişken olduğunu biliyoruz. Eğer aşağıya doğru, yani yüzeyden derinlere doğru geliyorsa efektif gerilmede, yani yeraltı su seviyesinin altında bir noktada konsolidasyon olanı inceliyorsanız o noktada mutlaka efektif gerilmede bir artış olacaktır. Tıpkı yapı mühendis, yap, bir yapı temeli yaptığınız veya bir mühendislik dolgusu yaptığınız etkiyi gösterecektir. Ancak yeraltı su seviyesinin yükselmesi sanki burada bir efektif gerilme azalışı meydana getirir. Bu da konsolidasyonun dediğim gibi ters yönlü, yani ters yönlü oturma dediğimiz bir kabarma şeklinde bize bir etki gösterecektir. Evet, değişik etkiler var. Basınç, yani efektif gerilmede bir değişim olacak ve karşımıza bu ne olacaklar? Bir konsolidasyon olayı ortaya çıkaracak. Tabii konsolidasyon deyince ne, ne algılayacakmıştık? Ne algılayacaktık? Suya doygun olması lazım. İnce danelilere atıf yapıyorum ama iri danelilerde de o konsolidasyon oluyor. Efektif gerilmedeki değişimle birlikte suyun ortamı terk etmesi gibi bir olaydan bahsediyoruz konsolidasyon deyince. Demek ki bizim bir basınç artışı veya efektif gerilmede bir değişim hesaplamak zorundayız. Peki buradaki hesaplama neye göre yapılacak? Çok ince bir ayrıntı gibi durmakla birlikte aslında mantıksal bir yere bağlanıyor. Burada görülen net gerilme artışı dediğimiz kavram. Peki bu net gerilme artışı hesaplara nasıl katılıyor? Hemen bunu konuşalım ve mantığını da size söyleyeyim. Şimdi eğer bir mühendislik dolgusu yapmıyorsanız, bir inşaat yapıyorsanız, bir yapı yapıyorsanız, bir mühendislik yapı yapısı yapıyorsanız bunun da bir temel sistemi bulunmakta. Daha önceden diyelim ki temelinizi de D F derinliğine gömmeyi tasarladınız. Daha önceden normalde bu D F seviyesinde, bakınız buradaki sigma sıfır dediğimiz D F, buradaki temelinizin gömme derinliği çarpı şuradaki zeminin birim hacim ağırlığı kadar bir gerilme mevcuttur. Siz tabi buraya ne yapıyorsunuz çocuklar? Burada bir temel kazısı yapıyorsunuz. Yani şuradaki gerilmeyi buradan, yani şuraya buradaki malzeme çıkardığınız zaman buradaki gerilmeyi buradan uzaklaştırıyorsunuz demektir. Sonra buraya bir temel inşa ediyorsunuz.
Ve temelinize yapıdan gelen yükleri de şu şekilde Q T olarak düşünelim. Şimdi bakınız şuradaki aşağıdaki herhangi bir noktadaki gerilme artışı veya gerilmedeki değişim aslında şuradaki Q T ile ilişkili oluyor gibi duruyor ama bakınız daha önceden kaldırdığınız, daha daha doğrusu daha önceden var olan gerilmeyi de buradan azalttığımızı görüyoruz. O zaman şundan şuradaki gerilmeyi çıkartmak gerekiyor. İşte buna biz net gerilme artışı, yani bizim bu zemini yüklediğimiz net değer nedir? İşte bu net değer şurada ifade edilen gibi temelinizden, yapıdan gelen yayılı yük eksi daha önceden var olan ve burada bir mühendislik kazısıyla birlikte veya bir temel kazısıyla birlikte kazıp uzaklaştırdığınız şuradaki gerilmeyin çıkartılması. Peki bu Q net'i biz nerede kullanacağız? Zemin mekaniği bir de gerilme artışları konusu vardı çocuklar. Orada hani şöyle delta sigma şeklinde formüllerimiz vardı ve burada her zaman bir karşı tarafta, yani sol sağ tarafında bir Q vardı. İşte bu Q değerini buradaki Q net koymanız gerekiyor ki mantıken de öyle olması gerekiyor. Çünkü bakınız daha önceden var olan bir gerilme, yani bir tür hafifletme yapıyorsunuz. Oradan bir yük kaldırma yapıyorsunuz. Sonra tekrar yüklüyorsunuz ama aslında net olarak şu A noktası veya şurada bir A X noktasındaki oluşacak olan gerilme artışında aslında burada bir net değerden hesaplama yapmak gerekiyor. İşte o formüldeki, yani gerilme artışı konusunda yaptığımız ve incelediğimiz formüllerdeki şu karşı taraftaki Q yerine Q net kullanmanız gerekiyor. Bu kullanım sadece bu şekilde bir mühendislik temeli veya şöyle diyelim mühendislik yapısının temeli mevcutsa kullanılacak durumdur. Eğer siz buraya bir mühendislik dolgusu yapıyorsanız, bakınız daha önceden var olan herhangi bir şeyi kaldırmadığınız için şuradan uygulayacağınız mühendislik dolgusu, yani şurada kullanacağımız Q değeri aslında şuradaki H dolgu diyeyim. Buraya da gamma dolgu diyeyim. Artık burada Q net'ten bahsedemiyoruz. Doğrudan burada Q değeri olarak dolgunun birim hacim ağırlığı çarpı H dolgu değerini kullanmak zorundasınız ve bunu da gerilme artış formülüne taşımak zorundasınız. Buradaki net gerilme artışı dediğimiz şey aslında bizim yapı temelleriyle zemine yükleme, yani bir basınç artışı uygulayacaksanız geçerli olan bir kavramdır. Bu konuyu da böylece bitirmiş olalım.
Dediğim gibi aslında iri daneli zeminlerde de konsolidasyon olayını biz aslında görmekteyiz. Fakat burada konsolidasyona bağlı olarak olan oturma çok hızlı olduğu için, yani yapı, yapıyı yaparken bu oturmalarla da biz elde ettiğimiz için, bu oturmaları da gördüğümüz için zamana bağlı bir problem bize çıkartmıyor. O yüzden genellikle konsolidasyon konusu ince daneli zeminler. Çünkü ne demiştik? Zamana bağlı, uzun zamana bağlı bir hareket oluyordu. Yani bir oturma hemen olmuyordu. Zamana bağlı oluyordu. Yapıyı bitirsek dahi biz bu oturmalarla hala cebelleşmek veya uğraşmak zorunda kalıyorduk. Konsolidasyon konusu de genellikle dediğim gibi ince daneli zeminlerin bir problemi olarak görülmekte ve onunla ilişkilendirilmekte. Genellikle iri daneli zeminlerde bu konsolidasyon olayı anlatılmamaktadır. Ama bu şu manaya gelmesin. Şöyle bir bilgi de çocuklar aklınızda kalmasın. Konsolidasyon iri daneli zeminlerde, yani çakıllı ve kumlu zeminlerde konsolidasyon olmaz demeyelim. Var ama çok hızlı gerçekleşiyor. Sebep nedir? Geçirimlilik katsayısının, çünkü ne demiştik çocuklar? Konsolidasyon olayında yeraltı su seviyesinin altındaki zeminde bir su çıkışı olması lazım. Eğer bu su rahat bir şekilde çıkabiliyorsa ki iri daneli zeminlerde konsolidasyon kas, e, geçirimlilik katsayısı büyük olduğu için konsolidasyon da hızlı gerçekleşiyor ve oturmaları, yani problem çıkartacak olan oturmalarda yapı yaparken zaten karşılaşmış oluyoruz. Ama dediğim gibi konsolidasyon olayı lütfen ince daneli zeminler, sadece ince daneli zeminlerde olacak gibi düşünmeyin. Konsolidasyon olayını biz Terzaghi tarafından öne sürülen bir teoriyle açıklıyoruz. Burada tabii bazı kabuller var. Zeminimiz suya doygun olması lazım. Drenajın sadece düşey yönlü, düşey yönlü dediğim çocuklar yukarı veya aşağı olarak düşündüğüm, düşünebiliriz. Zeminde yanal genişleme olmaması gerekiyor. Geçirimlilik katsayısının da konsolidasyon sürecinde aynı kalması gerekiyor. İşte bu kabuller ışığında konsolidasyon olayı özellikle ince daneli zeminlerde Terzaghi tarafından ortaya konulan bir teoriyle açıklanıyor. Tabii bu açıklanmada bir benzetim veya bir analoji kullanılıyor. Çok sıklıkla zemin mekaniği kitaplarında görebileceğiniz bir analojidir veya bir benzetimdir bu. Nedir burada çocuklar? Bir silindir, içi su dolu bir silindir düşünüyoruz. Üzerinde bir piston bulunmakta ve pistonda bakınız şurada görüldüğü gibi bir delik bulunmakta. Delikte bakınız bir vana var. Bu vanadaki benzeşimle birlikte konsolidasyon olayı öğrencilere anlatılmaktadır. Peki bu nasıl gerçekleşiyor? Şimdi bakınız şurada sol tarafında şuradaki suyun basıncını ölçen, bu sudaki basıncı ölçen bir ölçü ibresi var gibi düşünebiliriz. Burada bakınız bir yaylı sistem var. Yaylı sistemin üzerinde bakınız bir yük yükleme e, tablası var. Şu anda vanamız kapalı. Bakınız herhangi bir boşluk suyu basıncında herhangi bir artış ölçülmemiş. Bakınız buraya Bir yük konuyor. P ağırlığında bir yük konuyor. Bu P ağırlığındaki yük şu anda vana hala kapalı. Şuradaki P ağırlığındaki yük buradaki yaya aktarılamıyor. Niye? Çünkü şuradaki piston aşağıya doğru hareket edemediği için yayı sıkıştıramıyor ve yük, şuradaki P yükü yay tarafından değil de şuradaki yayın etrafında bulunan sıvı veya su tarafından karşılanıyor. Bunu nasıl anlıyoruz? Hemen sol tarafta bir ibre olduğunu söylemiştim. Bu ibrede bakınız boşluk suyu basıncı, yani bu sudaki basıncı ölçen ibrede bir P bölü A. P buradaki yükün ağırlığı, A da şuradaki enkesit alanı düşünebilirsiniz. Ve böylece bir gerilme artışı okunuyor. Henüz yaya bir aktarım yok. Bütün şuradaki P yükünü karşılayan çocuklar şuradaki yayın etrafında bulunan su veya sıvı tarafından karşılandığını görüyorum. Çünkü bakınız burada şu yükle alakalı bir gerilme artışı olmuş. Eğer siz bu vanayı açarsanız bu gerilme altında, yani P bölü A gerilmesi altındaki suda bir dışarıya kaçış olacak. Bu niye benziyor çocuklar? Aslında zemindeki o geçirimliliğe benziyor. Bu kaçışla birlikte, yani bu basınçın suyun bir basınç altında tutulmasından dolayı buradaki gibi buradan dışarı doğru vana açıldığı zaman bir hareket oluyor ve yavaş yavaş buradaki piston aşağıya doğru hareket etmeye başlıyor. Bu hareketle birlikte artık bizim yayımız şuradaki P'nin, yani kutunun veya ağırlığın etkisini yavaş yavaş yaya da aktarıldığını görüyoruz. Ki bunu nasıl fark ediyoruz? Hemen yan tarafında bir ibre olduğunu söylemiştik. Boşluk suyu basıncını veya buradaki sudaki basıncı gösteren bir ibre olduğunu söylemiştik. Bakınız P bölü A'dan daha düşük bir gerilme artışı veya boşluk suyu basıncı artışı, ilave boşluk suyu basıncı artışı görmekteyim. Yani bakınız yük kaldırılmadığına göre ve şuradaki sıvıda veya suda bir gerilme artışı veya bir basınç azalışı görüyorsunuz şuradaki duruma göre. Peki buradaki yükü kim karşılıyor? Tabii ki yay karşılıyor. Yani yayda yavaş yavaş çocuklar ne oluyor? Bir e, gerilme artışı veya bir gerilmenin karşılandığını görüyoruz. Bu da bakın şuradaki görüldüğü gibi P S yavaş yavaş artmaya başlıyor ama suyun taşıdığı gerilme de yavaş yavaş düşüyor. Öyle bir an geliyor ki çocuklar, bakınız buradaki sıvıda, sıvıdaki veya sudaki artan gerilmenin, yani boşluk suyu basıncındaki artışın sıfırlandığı görülüyor. Ki bu anda şuradan artık dışarıya su çıkışı olmayacaktı. Vana hala açık. Buradan su çıkışı olmayacaktı. Niye? Çünkü bütün şuradaki P yükünden dolayı oluşacak olan gerilmeyi artık kim karşılıyor çocuklar? Burada görüldüğümüz gibi P spring, yani yay karşılamaya başlıyor. Artık bakınız su herhangi bir şekilde şuradaki P'nin yükünü taşımıyor. İşte bu benzeşim aynı durumda Şöyle zemin ortamında da buna benzetilebiliyor. Nasıl oluyor bu iş? Hemen gösterelim. Bakınız bir dış yüklememiz var. Delta sigma şeklinde ve şu kil zeminde bir gerilme artışı oluyor. Yeraltı su seviyesinin altında bizim konsolidasyon için gerek şartlarımız vardı. Bakınız bunlar yavaş yavaş oluşmuş. Yeraltı su seviyesinin altında ince daneli bir zemin. Ne demiştik? İnce daneli zeminlerde konsolidasyon zamana bağlıydı. Şimdi buna odaklanıyoruz. Bir gerilme artışı oldu. Evet, bu da geldi. Ve ne oldu bakın çocuklar? Bu gerilme artışı önce bakınız şurada görüldüğü gibi T eşittir sıfır anında gerilmeyi uyguladınız. Bütün T eşittir sıfır anında bütün bu dışarıdaki dış yüklemeyi kim tarafından karşılandığını görüyorum. Boşluk suyu basıncından karşılandığını görüyorum. Şunlar çocuklar piezometre boruları. Piezometre borusu bağlandığı yerdeki suyun boşluk suyu basıncını gösterir bir değerdir. Normalde şu dış yükleme olmasaydı buradaki suyun buraya kadar çıkıp burada durması gerekirdi. Peki şuradaki ekstra artışın sebebi nedir? Buradaki ekstra artışın sebebi işte bu dış yüklemedir. Peki bakınız başka bir seviyeye bağlı bir piezometre borusu. Böyle böyle çizebiliriz hepsini. Ve en dip seviyede bağlı bir piezometre borusu bulunmakta. T eşittir sıfır anında bakınız hepsinin gösterdiği değer aynı. İşte şuradaki şu mesafe, yani şurada olması gereken mesafenin şuradan şuraya çıkmasının sebebi şu dış yükleme. Ne demiş çocuklar? İlk anda bütün o dış gerilmeyi, dış yüklemeyi kim karşılıyor ya da efektif gerilmedeki değişimi kim karşılıyor çocuklar? Su karşılıyor. Ama nasıl karşılıyor çocuklar? Burada bakınız ilave boşluk suyu basıncıyla karşılıyor. Normalde bakınız buraya kadar bir basınca mevcuttu. Buradaki ilavenin sebebi aslında şuradaki delta sigma'dır. Zamanla birlikte ne demiş çocuklar? Zeminden, ortamdan daha doğrusu suyun çıkışı olacak ve bu gerilmeyi, yani dış yüklemeden dolayı oluşacak olan bu ekstra gerilmeyi kime taşıtacak çocuklar? Yavaş yavaş efektif gerilmeyle birlikte daneye aktaracak. Peki bunu nasıl yapıyor çocuklar? Aslında yaptığı şey şudur. Suyun ortamı terk etmesi. Bakınız. Peki niye bu iki tarafa doğru hareket ediyor? Çünkü hemen altında ve üstünde geçirgen bir zemin görüyorum. Kumlu bir zemin. Bakınız su ne oluyor çocuklar? Buraya doğru akış gösteriyor. Tabi illaki şöyle olmuyor. İllaki şurası mesela illaki geçirgen olmak zorunda değil. Geçirimsiz bir tabaka da olabilir. Buradaki geçirimsiz tabaka ne demek yani? Burası bir kaya tabaka olabilirdi.
Veya başka bir kil tabaka olabilirdi. Bu durumda çocuklar bu tarafa su gelemez. Niye? Zaten burası geçir, geçirgen değil ki. Niye buraya gitsin? O zaman ne olur çocuklar? Şuradaki su tanesi diğer taraftaki geçirgen tabakaya doğru, yani kumlu, çakıllı bir tabaka varsa oraya doğru hareket eder. İşte bakınız buradaki iki yöne hareket etmesinin sebebi üstten ve alttan aslında ne var çocuklar? Geçirgen iki tane tabakaya komşu olmasından dolayı kil tabakasının içindeki su konsolidasyon olayının gerek şartları oluştu ve ne yapar çocuklar? Drenaj drene olmak için böyle aşağıya ve yukarı yönlü hareket eder. Ama dediğim gibi her zaman bu geçerli olmayabilir. Buradaki altındaki ve üstündeki zeminlerin durumuna bakmak lazım. Kaya veya kirli bir başka bir malzeme ise, yani geçirimliliği düşük bir malzeme ise oraya doğru değil de daha öteye geçirgen, yani kumlu çakıllı bir zeminin olduğu kısma doğru hareket eder. Şimdi bakın burada hareket, hareketlenme başladı. Yani konsolidasyon olayı başladı. Niye? Ortamı yavaş yavaş su terk etmeye başladı. Peki bakınız hem aşağı yönlü hareket etti hem de yukarı doğru hareket ediyor. Çünkü iki tane geçirimli zemin arasında olduğunu, iki tane geçirimli tabaka arasında olduğunu söylemiştik. Buradaki kil tabakasının. Peki ortamı çabuk terk eden, bakınız şu kenara bağlı bir piezometre borusu var. Buradaki düşüş zamanla boşluk suyu basıncında bir azalış oluyordu. Bakınız şuradaki düşüş, düşüş niye fazla? Çünkü ortamı çabuk terk ediyor. Alttaki tabakada niye hızlı şekilde sönümleniyor buradaki ilave veya artık boşluk suyu basıncı? Çünkü ortamı çabuk terk ediyor. Ama ortamı terk etmesi daha yavaş olan şu ortada, bakınız şöyle bir tabaka çizeyim. Yani kil tabakasının ortasından şu şekilde gidecek olan bir su kütlesi veya su tanesi diyelim. Ortamı terk etmesi yavaş olur değil mi? Ee, peki yavaş olduğu zaman bizim boşluk suyu basıncındaki sönümlenme de yavaş olur. Bakınız bu şekilde kubbe şeklinde çıkmasının sebebi demek ki neymiş? Ortamdaki suyun ne kadar rahat ortamı terk etmesiyle alakalı. Kenara yakın olanlar daha hızlı düşüşler oluyor. Ama ortadan bakınız şuradan devam edip geçirgen bir tabakaya ulaşması daha uzun zaman aldığı için bakınız daha düşük seviyelerde bir düşüş veya bir sönümlenme görüyorum. Peki burada ne oldu şimdi? Her halükarda bir düşüş oluyor ama gel gör ki öyle bir an geliyor ki ki buna biz T sonsuz diyelim. Bu anda ister buradan gibi yakın olsun isterseniz uzak olsun mutlaka buradaki bütün boşluk suyu basınçları sönümleniyor. Yani tekrar eski haline dönüyor.
T eşittir sonsuzda ne oluyor çocuklar? Bakınız artık boşluk veya ilave boşluk suyu basıncı sıfırlanıyor. Böyle bir hareket durumu oluyor. Sebep ne çocuklar? Ortamdan suyun terk etmesi ve bütün bu dış gerilmedeki bütün yüklemeyi kime aktarması? Daneye aktarması oluyor. O zaman T eşittir sıfırda bütün gerilme kimin üzerinde çocuklar? Artık veya ilave boşluk suyu basıncıyla suyun üzerinde. Bakınız efektif gerilmede herhangi bir değişim yok. Yani daneler aktarılan herhangi bir gerilme yok. T eşit, T zamanı sıfırdan artık ilerlemeye başladığı zaman suyun ortamı terk etmesini başlıyor ve yavaş yavaş ne oluyor çocuklar? Efektif gerilmede bir artış oluyor ve boşluk suyu basıncında da yavaş yavaş bir sönümlenme başlıyor. T eşittir sonsuzda da bakınız bütün boşluk suyu basıncı, yani pardon ilave boşluk suyu basıncı sönümleniyor. Yani artık bir boşluk suyu basıncı kalmıyor. Bütün şu dış yüklemeden dolayı gelen gerilmeyi artık kim karşılıyor çocuklar? Tane karşılıyor. Peki bu ortamı terk eden, ki konsolidasyonda ne demiş çocuklar? Ortamı suyun terk etmesi lazım ki konsolidasyon olayı olsun. Ortamı terk eden suyun geri kalanı, yani bu ortamı terk eden suyun hacmi ne olarak karşımıza çıkıyor? Bir oturma olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi demin anlattığım şeyi daha bir görsel olarak görebiliyorsunuz. T eşittir sıfır anında dış yükleme oluyor. Bu dış yüklemeden dolayı oluşan bütün gerilmeyi kim karşılıyor çocuklar? Boşluk suyu basıncında bir artışla birlikte boşluk suyu karşılıyor. Bakınız herhangi bir danelere bu dış yüklemeden dolayı herhangi bir aktarım yok. Ama eşit, T eşittir sıfırdan sonsuz ara, anı arasında düşündüğümüz zaman yavaş yavaş bakınız hala gerilme üzerinde mevcut, yani yapı yüklemesi duruyor. Boşluk suyu basıncında bakın şuradaki dikdörtgenden yavaş yavaş kubbemsi bir hal alıyor. Yani bir düşüş meydana gelmeye başlıyor. Bu şekilde bir sönümlenme yönü görüyorsunuz. Ama bunun tam ters yönde buradaki dış yükleme hala durduğu için buradaki sönümlenmeden dolayı şuradaki kaybı kim karşılamaya başlıyor çocuklar? Artık yavaş yavaş tane karşılamaya başlıyor. Öyle bir an geliyor ki diyelim ki bu T eşittir sonsuz anı diye düşündüğümüz zaman, yani çok uzun süre beklediğimiz zaman bütün bu dış yüklemeden dolayı oluşacak olan gerilme artışını bakınız su artık karşılamıyor. Bütün gerilmeyi kime aktarıyor çocuklar? Burada görüldüğü üzere daneye aktarmış oluyor. İşte konsolidasyonun böyle bir çalışma durumu ve bir süreci bulunmakta. Şimdi gelin konsolidasyonla alakalı zemin mekaniği deneyi olan ödometre deneyi veya konsolidasyon deneyini anlatmaya başlayalım.